Her cuma olduğu gibi Sürdürülebilir Gelecek programıyla birlikteyiz. Bugün iki değerli konuğumuz olacak. 2023 yılı bilindiği gibi insanlık tarihinin en sıcak yılı olarak kayıtlara geçti ve sürdürülebilirlik böylelikle biraz daha anlam kazandı. Keza aynı şekilde dijital dönüşüm de ve artık bu konuda şirketlerin bu dönüşüme ayak uydurması gerekiyor ve biz bugünkü yayınımızda sürdürülebilirliğe tekstil sektöründen bakacağız, teknoloji üzerinden bakacağız. İki değerli ismi ağırlıyoruz. NTT Data Business Solutions CEO'su Dr. Bahri Danış bizimle beraber, aynı zamanda Sun Tekstil Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sabri Ünlütürk'ü ağırlıyoruz programımızda.
Merhaba. Merhabalar.
Şimdi öncelikle müsaade ederseniz Bahri Bey'le ben başlamak isterim. Öncelikle hani dijital dönüşüm tam olarak nedir? İş dünyasının dijital dönüşümü dediğimiz zaman biz buradan nasıl başlıklar çıkarmalıyız? Ve bu konuda hani dünya ve Türkiye'yi kıyasladığımız zaman nasıl bir tablo karşımıza çıkıyor? Yani biraz böyle bize o tabloyu anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Yani aslında dijitalleşme ile dijital dönüşüm biraz birbirine giren kavramlar. Çünkü bugün baktığınızda teknolojiyle ilgili yapılan her türlü proje, her türlü yenilik dijital dönüşüm diye adlandırılıyor. Oysa dijital dönüşümden gerçek anlamda kastedilen bütün bu teknolojiyi kullanarak, bu dijital araçları kullanarak iş yapış şeklinizi ve iş modelinizi değiştirmek kastediliyor aslında. Bunu yapıyorsanız bir dijital dönüşümden söz edebiliriz. Türkiye'de ne durumdayız derseniz, işte biz NTT Data global bir şirketiz. İşte 50'den fazla ülkede varız. Ve açıkçası yaklaşık 10 sene önce grup Türkiye'ye geldiğinde hep şununla övünüyorduk. İşte yurt dışı çok uluslu şirketlerin Türkiye projelerini yapmakla övünüyorduk. Şimdi artık Türk şirketlerin burada yaptığımız projelerini, ki biraz sonra detaylarını konuşacağız Sabri Bey'le beraber. Mesela o projeleri dünyaya nasıl yaptığımızı anlatıyoruz. Dolayısıyla oraya örnek olur hale getirmiş durumdayız.
Evet, bunların hepsi önemli. Dediğiniz gibi yani Türk şirketlerin buradaki adaptasyonu gittikçe önem kazandı.
Aynen.
Ve burada da Sabri Bey'e ben dönmek istiyorum. Şimdi tekstil sektöründen bahsettiğimiz zaman küresel karbon emisyonlarının %8'i ila %10'undan sorumlu olduğunu gösteriyor bu sektörün ve bir taraftan da Avrupa Birliği'nin de hani bu sıfır karbon bir dönüşümü var, bir karbon nötr olma hedefi var ve bu tabii ki Türkiye dahil olmak üzere pek çok sektörü etkiliyor.
Doğru.
Tekstil de bunlardan bir tanesi. Şimdi enerji tüketiminden, tedarik zincirlerindeki emisyonlara kadar, ham madde seçiminden, doğal kaynak kullanımına kadar acaba hani burada Nasıl bir süreç var ki siz ihracatta da büyük paya sahip olan bir şirketsiniz.
Doğru.
Dolayısıyla hani bu sürdürülebilir dönüşüm dediğimiz zaman acaba üretim paydaşlarınızı dahil ederek yani bir ortaklığa girdiniz.
Doğru.
NTT Data Business'la beraber bir işbirliği yaptınız. Bunun detaylarını da sizden dinleyelim lütfen.
Peki, teşekkür ederim. Bir kere sürdürülebilirlik ve dijital dönüşüm kavramları zaten birbirinin neredeyse ayrılmaz parçası gibi. Biz de çok uzunca süredir zaten sürdürülebilirlik alanında çalışıyoruz. Bu alanda yoğun emek harcıyoruz. Zaten Avrupa Birliği'nin yeşil mutabakatı da bir şekilde bu iki kavramın birbirinden ayrılmadan bir ikiz dönüşüm projesi olarak değerlendiriyor. Sera gazı emisyonlarının azaltılması, bildiğiniz üzere sınırda karbon uygulamalarının başlaması gibi önümüzdeki dönemde bütün şirketlerimizi bekleyen sorunlar var. Biz biraz daha erken yola çıktık bu konuda. Öncelikle kendi bünyemizde bir dijital olgunluk endeksimizi ölçmeye çalıştık. Bununla ilgili hem evrensel metotları referans aldık hem de kendi iş dinamiklerimizi belirledik. Bunun sonucunda da uzunca bir süredir dijitalleşme olgunluk endeksimizi ölçüyoruz. Bunu da sürdürülebilirlikle birlikte paralel yapıyoruz. Ve bu aşamada da önümüzdeki bütün projelerimizi gerçekten endeksin bize gösterdiği yön doğrultusunda önceliklendirerek yapmaya özen gösteriyoruz. Zaten önümüzdeki dönemde de tüm firmaların önünde zorlu bir yolculuk var. Çünkü tekstil sektörü demin de sizin bahsettiğiniz gibi bu sera gazı emisyonlarından ciddi oranda sorumlu bir sektör. Bu emisyonları azaltıp gerçekten bu iklim değişikliklerinden şirketleri daha az etkilenecek, bu emisyonları azaltacak yapıya dönüştürme çabası içerisindeyiz. Biz de birçok konuda olduğu gibi bu konuda bir öncülük misyonumuz olduğuna inanıyoruz ve gerçekten de NTT ile yaptığımız işbirliğinde de oldukça mesafe kat ettik.
Evet, bu gerçekten önemli yani hani bir vizyona sahip olmak ve erken harekete çıkabilmek gerçekten önemli. Hani neresinden başlasak, ne kadar erken başlasak kâr çünkü.
Kesinlikle.
Şimdi Bahri Bey, siz Sun Tekstil'le bir araya geldiniz, el sıkıştınız. Bundan sonra nasıl bir süreç işledi? Yani teknoloji ve tekstil ve sürdürülebilirlik kavramı nasıl hepsini alt alta koydunuz ve belki de hani benzer durumlara ihtiyaç olan şirketler de vardır. Onlara da yol gösterebilme açısından bu süreci paylaşabilir misiniz?
Aslında şu anda sürdürülebilirlik herkesin ajandasında, tüm şirketlerin ajandasında. Bunun ajandaya girmesinin temelde de iki sebebi var aslında. Bir tanesi müşteriler. Artık müşterilerin karar verme ağacında önemli bir yere sahip sürdürülebilirlik. Yani şirketlerin veya aldıkları hizmetlerin, ürünlerin bunlara ne kadar adapte olup olamadıkları alım kararlarını etkiliyor. Böyle olunca da herkesin ajandasında. Ama şöyle bir zorluk var.
Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aslında herkes iyi niyetle pek çok aksiyon alıyor bu konuda. Ama bunu nasıl ölçebileceklerini, bunu nasıl yönetebileceklerini, bunu nasıl bir adım ileriye götürebileceklerini çok fazla bilemiyorlar. İşte tam bu noktada iki konu öne çıkıyor. Bir tanesi bu işin teknoloji boyutu, yani bu işin yazılım boyutu aslında. Bütün bu verileri bir araya toplayacak, bunları izleyebilir, monitör edebileceğiniz bir hale getirecek çözümlere ihtiyaç duyuyor şirketler. Ama en az bunun kadar önemli olan nelere bakması gerektiklerini söylememiz gerekiyor. Şimdi bizim burada Sun Tekstil'le birlikte yaptığımız işbirliğinin şöyle bir artısı oldu. Bizde teknoloji vardı, platformumuz vardı. Bu platform üzerinde uygulayabileceğimiz hazır içerikler, dünyadaki en iyi örnekler vardı. Ama daha önemlisi Sun Tekstil zaten yıllardır bu konuda yatırım yapan ve ilerlemiş bir şirketti. Dolayısıyla hep beraber o içeriği bir araya getirip böyle bir platform oluşturduk ve şu anda aslında bütün bu sektöre, sadece Türkiye için söylemiyorum, bütün dünyada anlatabildiğimiz bir hikayeye dönüştü bu iş. Bütün şirketler için de çok önemli bir ilham kaynağı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet, peki Sabri Bey, şimdi yani gerçekten ortada güzel bir ürün var ama bunun acaba hani somut yansımaları nasıl, size kattıkları nasıl? Örneğin işte su tüketimi olabilir, enerji tasarrufu olabilir, yenilenebilir enerji, bunların hepsine baktığımız zaman hani bu süreçte nasıl kazanımlar, nasıl somut kazanımlar elde ettiniz?
En önemli kısmı şu, malumunuz bu yeşil mutabakat ve döngüsel ekonomi gereği artık önümüzdeki dönemden itibaren bizim ana pazarımız olan Avrupa Birliği'nin regülasyonları daha katı uygulanır hale gelecek.
Evet.
Dolayısıyla firmaların bunları çok şeffaf bir şekilde raporlayabilmeleri, raporlayabilmek için de izleyebilmesi gerekiyor. Bizim Türkiye'nin içerisinde batıdan doğuya 200'ün üstünde tedarikçimiz var.
Hı hı.
Yani 200 küsur tedarikçinin bütün sera gazı emisyonlarını, hem üretimde kullandığı yakıtları, enerjileri, dolaylı olarak kullandıkları enerjileri hesap edip bu sera gazı emisyonlarını ölçümleyip raporlamak ve bunların azaltılması için aksiyonları almak için manuel bir sistemle ilerlemek pek mümkün değil.
Evet.
Biz de NTT ile yaptığımız işbirliğinde geçmişte bizim edindiğimiz bilgi birikimini teknolojiyle birleştirip düzgün bir platforma kavuştuk. Bu platform sayesinde de bütün bu tedarikçilerimizden bu verileri çok sağlıklı bir şekilde toparlamaya başladık. Daha henüz proje 1-2 ay oldu canlıya geçişi. Bir süre sonra bu verilerin hepsini çok şeffaf bir şekilde hem müşterilerimizle en son tüketiciye kadar paylaşır hale geleceğiz. Bu çok çok değerli bir veri. Bunun sayesinde de Bizim tedarikçilerimiz ilave bir yatırım yapmadan bizim ana platformumuzun üzerinden çok basit ekranlarla, ki şeyin zaten ana fikri oydu projenin, çok da kullanıcı dostu, çok zorluk gerektirmeyen ekranlardan bu verilerin toplanabilmesi, sonra bir üst platformda entegre edilmesi ve sağlıklı raporlanabilir hale gelmesiydi ki biz şu anda kavuşmuş durumdayız buna.
Evet. <clears throat> Müsaade ederseniz Sabri Bey ile ben devam etmek istiyorum. Çünkü yani mesela tekstil sektörü deyince artık tüketiciler de daha bilinçli ve hani bu bilinçli tüketici de üreticiden artık beklentilerini yükseltmiş durumda.
Kesinlikle.
Dolayısıyla sizin kullandığınız, üretimde kullandığınız ham maddelerin de sürdürülebilir olması gerekiyor. Ama maalesef hala dünyada hani bu süreç biraz daha hani dünyayı korumak istediğiniz, çevreyi korumak istediğiniz zaman daha böyle maliyetli olan bir süreç karşımıza çıkıyor. Sizin için bu süreç nasıl işliyor? Hani ham maddede sürdürülebilirliğe nasıl dikkat ediyorsunuz?
Dediğiniz çok doğru. Henüz daha sürdürülebilir ürün kullanmak maliyetli. Ama özellikle Avrupa Birliği'ndeki müşterilerimiz olan markaların büyük bir çoğunluğu bu konuda çok duyarlı. Dolayısıyla sürdürülebilir ham madde kullanma konusunda da bir takım karşılıklı taahhütlerimiz oldu. Sun Tekstil 2022 yılında kullandığı ürünlerindeki ham maddenin %64'ünü sürdürülebilir malzemelerden kullandı. Bu konuda da şöyle bir hedefimiz var. 2030'da bu oranı %90'a çıkartmak, 2040'ta ise %100 sürdürülebilir ürünlerden ürünlerimizi geliştirmek. Fakat tabii zorluk şu, bunların tabii hem ölçümlenmesi, tüm tedarik zincirinin izlenmesi, daha sonra raporlanması aşamasında da üçüncü parti sertifikasyon sistemleri devreye giriyor. Özellikle bu sertifikasyonların çok ciddi bir maliyeti var. Hem ürün güvenliği bakımından hem de birçok bu sürecin doğrulanması bakımından esas maliyetleri oluşturan alanlar bunlar. Bir de geri dönüştürülmüş ürünlerin de şu anda teknolojiler nedeniyle bir takım zorlukları ve maliyetleri var. Ama zaman içerisinde çok sayıda firmanın bu konuya odaklanması sonucu bu maliyetlerin de daha kabul edilebilir yere çekileceğine inanıyorum ben de.
Evet, yani bu maliyet konusu demişken hani biraz önce siz de söylediniz, sürdürülebilirlik ve hani maliyet böyle şu anda biraz hani çelişiyor gibi en azından.
Biraz öyle, evet.
Yani ama bununla ilgili de çalışmalar tabii ki yapılıyor. Bilinç arttıkça belki hani farklı bir süreç olabilir ama şimdi tedarik zincirlerine dikkat çektiniz. Tedarik zincirlerindeki kırılma olduğu zaman biz gördük ki pandemide direkt olarak hani pek çok şeyi etkiliyor ve enflasyon da bunlardan bir tanesi.
Doğru.
Enflasyonun özellikle yani arz tarafında kaynaklanan sıkıntılardan dolayı yükseldiğini de görmüştük. Bununla alakalı acaba nasıl çözümler üzerine çalışıyorsunuz?
Şimdi bir kere tedarik zincirinin kırılmasını gerçekten pandemi sonrası bütün sektörler yaşadı
Evet. Ve hazırlıksız yakalandık, değil mi?
ve hazırlıksız yakalandı. Bununla ilgili aslında bizim müşterilerimiz de önce aksiyon almaya başladılar. Şimdi daha önce çok daha bir keskin rekabetle global tedarik, daha doğruysa neresi ucuzsa oradan tedarik daha şeydi, revaçta ve popüler idi. Fakat pandemide görüldü ki sadece uzak lokasyonlardan tedarik etme politikası çok güvenli bir tedarik politikası değil. O yüzden önce müşterilerimiz başladı zaten. Onlar da dediler ki sadece Asya yerine mümkünse lokal, değilse en yakın coğrafyadan da ham madde tedariki şart, ürün tedariki şart. Biz zaten uzunca bir süredir bunu bu şekilde politik olarak gidiyorduk. O yüzden biz mesela pandemi dönemindeki kırılmadan sadece maliyet olarak etkilendik. Çünkü biliyorsunuz lojistik maliyetleri çok ciddi şekilde arttı. İşte bir dönem konteyner bulunamadı, konteyner maliyeti arttı.
Evet.
Bir dönem gemi bulunamadı, gemi maliyeti arttı gibi. Biz sadece maliyet boyutuyla etkilendik ama en azından şöyle bir şansımız var. Tedariğimizde hiçbir kesinti olmadı. Dolayısıyla ürün sevkiyatımızda buna bağlı olan herhangi bir kayıp yaşamadık biz.
Evet, bu konuda sürdürülebilirlik de <laughs> aslında önemli, devamlılık, sürdürülebilirlik, bunlar hep anahtar kelime.
Kesinlikle evet. Kesinlikle.
Şimdi hani sürdürülebilirlik deyince yalnızca iklim değişikliği olarak algılamamak gerekiyor.
Hı hı.
Yani çok boyutlu bir kavramdan bahsediyoruz aslında, özellikle şirketler için.
Aynen öyle.
Şimdi hani bu alanda yatırım yapmak isteyen şirketlere sizin nasıl tavsiyeleriniz olur Bahri Bey?
Aslında şöyle, yani bu alanda aslında uyguladığımız teknolojilere baktığımızda inanılmaz geri dönüş aldığımız çözümler oluşturuyoruz aslında. Bunu pek çok şirket bütün dünyada oluşturuyor. Şöyle bir örnek verebilirim size. Hani NTT grubu içerisinde 50'den fazla ülkede varız ve her ülke aslında bu konuda yaptığı çözümleriyle beraber değerlendirildi ve bu konuda mesela ödül almış bir çözümümüz var. E-dönüşümler konusunda. Bu sadece bir çözüm. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 20-30 tane geliştirme yapan arkadaşımızın oturduğu, geliştirdiği bir ürün. Sadece bu ürünü kullanan müşterilerimizde analiz yaptığımızda biz şunu gördük. Mesela 12 bin tondan fazla işte ağaç tasarrufu sağladık. 445 bin litre işte su tasarrufu sağladık. Yani bunu şöyle söyleyebilirim size. Yani yaklaşık 1 milyon kişilik bir şehrin bir haftalık su tüketiminden bahsediyorum. Bu sadece bir çözüm, sadece bir örnek. Yani demin Sabri Bey'in söylediği konuda tabii ki bu işin maliyeti artıran bir boyutu var. Ama bence şirketler şunu görmeye başladı. Yakın gelecekte buna adapte olamayanlar, bu resmin bir parçası olmayanlar zaten oyuncu olamayacaklar.
Çok doğru, evet.
Yani bu maliyetin oyunun dışında kalacaklar.
Oyunun dışında kalacak yani.
O yüzden Şu andaki bütün şirketlerin bunu nasıl yapabiliriz, bunun parçası nasıl olabiliriz konusunda aslında biraz danışmanlığa ihtiyacı var. Burada da en iyi örnekler aslında kim neyi yapmış, nasıl yapmış, nasıl bir yol izlemiş, o yol haritası çok önemli oluyor şirketlerimiz için. Bizim mesela 5 Ekim'de Transformation Now diye bir etkinliğimiz var. Orada aslında Türkiye'deki bu anlamdaki gerçekten bu işin kahramanları diyebilirim. Yani her ne kadar burada ben konuşuyorsam, Sabri Bey konuşuyorsa da bu işin arkasında bu işi yapan, bizzat emek veren arkadaşlarımız var. Onlar bunu çok daha detaylı anlatacaklar, çok daha yol haritası belirleyecekler. Ama önce neyi ölçmeniz gerektiğini bilmek zorundasınız. Neyi izlemeniz gerektiğini bilmek zorundasınız.
Evet.
Buna göre hedef koymak zorundasınız. Bu da kelimelerde kolay ama bütün o veriyi aşağıdan toplamak, onu gerçekten aynen öyle yorumlayabilir hale getirmek için ciddi bir emek gerekiyor açıkçası.
Mutlaka bir yardım gerekiyor değil mi? Profesyonel bir yardım gerekiyor. Evet. Şimdi bu noktada da hani bir ortaklık şart gibi duruyor. İşin uzmanlarıyla bir araya gelmek şart.
Evet.
Dolayısıyla şimdi Sabri Bey, siz erken yola çıkmışsınız ve bir teknoloji şirketiyle erkenden ortaklık yapmışsınız.
Evet.
Peki bu gibi yatırımları yapmak isteyen şirketlere böyle ortaklıklar yapmadan önce neler tavsiye edersiniz? Nelere dikkat etmeliler?
Bizim her zaman şirket içerisinde çok önemsediğimiz bir konu bu. Yani bir alanı dijitalleştirmeden önce kağıt üstünde sistemin çalışıyor olması lazım. Yani şirket içerisinde tüm kullanıcıların, tüm bu işi ürün süreç sahiplerinin bu olayı iyice öğrenip kavruyor ve sahip çıkıyor olması lazım. Dolayısıyla firmaların hepsi öncelikli olarak dijitalleşme hazırlık süreci olarak manuel olarak bu verileri toplayıp, yorumlayıp, analiz edip bir mesafe kat ediyor olması lazım. Böyle bir altyapı ve hazırlık olmadan süreci ben en baştan kurgulayayım, dijital olarak kurgulayayım, ondan sonra çalıştırayım dediğiniz zaman o süreç çok daha fazla zaman kayıplarına ve ilave maliyetlere yol açabiliyor. Ön çalışmayı önce firmaların evin içerisinde bir yapması lazım.
Bir neye
Evet.
Daha sonra
ihtiyaç var, ne eksik, ne gedik onu görmek,
evet,
Aynen öyle.
tespit etmek lazım.
o sistemin manuel olarak çalıştığını görüp doğrulaması lazım ki o kültürü de yavaş yavaş şirket içerisindeki herkes benimsesin. Ondan sonra doğru bir çözüm ortağı partnerle çok hızlı bir şekilde yol alıp projeyi hayata geçirmek mümkün. Bizim projeyi Haziran-Temmuz ayında başladık. İşte daha geçtiğimiz ay canlıya aldık.
Aynen.
Biraz test süreci var. Bir ay sonra falan dört dörtlük koşturuyor hale gelecek. Neden? Önceki hazırlığımız olduğu için.
Şimdi hani
Aynen öyle.
Firmaların da bu şekilde davranmasını öneririm.
bir kültürden bahsettiniz.
Evet.
Yani bu kültür hani bireysel olabilir, şirket bazında, aile bazında ve ülke bazında olabilir ama acaba hani Türkiye'de bu kültür ne kadar oturmuş? Ben çok kısaca hani bunun dair sizden bir yorum almak isterim.
Valla en büyük zorluklarımız burada zaten. Diğer dijital dönüşüm projelerinin hepsinde de aynı zorluk var.
Firma içerisinde öncelikli olarak bir ERP programını ki bizim NTT Data ile ilk başladığımız proje ERP projesiydi. Onu bile hayata geçirmek için kullanıcılarda böyle bir istek ve kültürün yaratılmış olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu yazılımların hepsi birbiriyle konuşuyorlar ve doğru veriyle çalışması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer günün sonunda topladığınız veri %100 doğru ve güvenilir bir veri değilse bu sefer oradan sizin sağlıklı bir analiz yapıp doğru kararlar vermeniz mümkün değil.
Hı hı.
Bütün kullanıcılara bu dönüşüm kültürünün çok iyi anlatılıyor olması gerekiyor.
Evet.
Ve arkadaşların da bunu benimseyip sahip çıkması gerekiyor ki bazı firmalarda daha önce de Bahri Beylerin yaşadığı çok örnek var. Bizim de duyumlarımız var. ERP projeleri, bu tür dönüşüm projeleri başlıyor ama hayal edildiği gibi ya bitemiyor ya proje süresi çok saçma bir şekilde uzuyor.
Hı hı.
Bu hep baştaki kültür eksikliğinden kaynaklanıyor diye inanıyorum ben.
Evet.
Aynen öyle. Yani böyle dijital dönüşüm projeleri deyince hani bilgi işlem projeleri gibi algılanıyor.
Hı hı.
Tabii ki bilgi işlem olmadan olmaz ama bunlar aslında tamamen iş projeleri, süreç sahiplerinin projeleri ve gerçek anlamda bir dönüşüm hikayesi aslında. Yani oradaki değişimi nasıl yönettiğiniz, insanları bu işin bir parçası haline nasıl getirdiğiniz.
Kesinlikle.
Çünkü yazılım işi en kolay iş yani bu anlamda. Bizim asıl vakit harcadığımız, kafa yorduğumuz konu şirketlerin bütün çalışanlarıyla beraber, iş yapış şekilleriyle beraber buna nasıl adapte olacaklar aslında.
Evet, bu noktada da belki şunu konuşmakta fayda var. Yani hani şirketin tüm paydaşları, üretimin tüm paydaşları bir şekilde dahil oluyor zaten dediniz. Hani bu tarafı konuştuğumuz zaman yani hangi paydaşlar nasıl bir rol oynuyor bu sürdürülebilirlik konusunda acaba?
Şimdi demin aslında Sabri Bey çok önemli bir şey söyledi. Mesela Sun Tekstil özelinde alırsak, Sun Tekstil'in kendi başına sadece kendi özelinde bu sürdürülebilirliği yapması mesela tek başına çok fazla bir anlam ifade etmiyor.
Aynen.
Bütün tedarikçileriyle beraber, beraber iş yaptığı bütün paydaşlarla beraber. Yani eskiden süreçler şirket içinde başlar, şirket içinde biterdi. Yani şirket içerisindeki süreçleri yönettiğinizde, onları dijital hale getirdiğinizde biterdi. Artık öyle değil. Artık tedarikçilerinizle beraber, müşterilerinizle beraber, iş yaptığınız diğer şirketlerle beraber komple bir ağı yönetiyorsunuz aslında. O yüzden o parçayı komple görmek gerekiyor. Onun bütün o süreci, bütün o değer zincirini aslında analiz edip buna hizmet edecek çözümleri ayağa kaldırmak gerekiyor.
Yani bir parça eksik kaldığı zaman tüm proje aksayabiliyor.
Aynen öyle.
Orada daha kapsamlı düşünmek gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve bunu adım adım nasıl bir yol haritasıyla yapacağınız çok önemli. Çünkü bazen çok büyük başladığınız zaman da sonucu almanız mümkün olmuyor. Bu tamamen şirketlere, sektörlere, iş yapış şekillerine ve içinde bulundukları o ekosisteme özel olarak şekillendirilen, planlanması gereken, üzerine kafa yorulması gereken bir yol haritası açıkçası.
Evet. Şimdi son olarak belki hani projenin detaylarına dair biraz daha kapsamlı bilgi paylaşabilirsiniz.
Hı hı.
Yani örneğin ne tür teknolojik yatırımlar yapıldı? Kısaca onu da dinleyelim sizden.
Tabii. Yani bizim Sun Tekstil'le tabii işbirliğimiz bayağı eskilere dayanıyor. Pek çok yeni teknolojiyi, pek çok yeniliği özellikle bu sektör özelinde birlikte yaptığımız ve bu yolu beraber yürüdüğümüz bir işbirliğimiz var. Sabri Bey'in söylediği gibi aslında biz ilk olarak bu işin kalbini ayağa kaldırmaya karar verdik. Yani bu işin ERP dediğimiz, yani bütün lojistik süreçlerinizin, üretim süreçlerinizin, satın alma süreçlerinizin, insan kaynakları süreçlerinizin birbiriyle entegre ve gerçek zamanlı çalışmasını aslında hedefledik. İlk yaptığımız oydu. Onun üzerine de pek çok çözüm koya koya geldik aslında. O sayede oradaki bütün o verileri anlamlandırarak, onları alarak, sahadan tabii ki pek çok otomasyon sistemiyle entegre olarak bütün o verileri alıp aslında sürdürülebilirliğe yönelik bütün o hedefleri, kritik başarı faktörlerini izlenebilir hale getirdik. Dolayısıyla bu işin aslında biraz kreması oldu son yaptığımız proje.
Kesinlikle.
Bütün o meşakkatli süreçlere önceden ciddi yatırım yapmış olmanın, kafa yormuş olmanın faydasını sağladık diyebilirim.
Evet, var mı eklemek istediğiniz bir şey bu konuda?
Valla şimdi şunu eklemek lazım. Bu bir yolculuk, bitmeyen bir yolculuk.
Evet.
İşte önce bir ERP ve tüm üretim ve lojistik datasının sağlıklı toplanmasıyla başlıyor. Yavaş yavaş üstüne işte demin Bahri Bey'in de bahsettiği gibi sürdürülebilirlik katmanı. Daha sonra şimdi mesela sera gazları emisyonları konuşuyoruz. İşte su geliyor peşinden.
Aynen.
Evet.
Onun izlenmesi, tüketiminin azaltılması, kontrol edilmesi peş peşe birçok şey geliyor. Öbür taraftan tabii tüketici davranışlarında da pandemiyle birlikte kuşak geçişlerinde de çok farklılaşmalar başladı.
Tabii. Bilinç değişimi değil mi?
Bilinç arttı. Özellikle Z kuşağı bugün mesela sürdürülebilirlik konusuna çok çok daha duyarlı.
Evet.
Marketten ürün alırken sürdürülebilir bir ürün tercih sebebi oluyor.
Bir de yani sadece sürdürülebilir değil, belki biraz adil üretim konusu da değil mi?
O da var.
Aynen öyle.
O da var. Sürdürülebilir. O da aslında gene sürdürülebilirliğin bir parçası.
Bir parçası değil mi? <laughs> Evet.
Çünkü bu Birleşmiş Milletler'in koyduğu öncelikli hedefler içerisinde adil iş, adil ücret gibi kavramlar da var.
Evet.
Dolayısıyla hepsi bütün bir paket.
Bunların hepsi çok önemli ve sizler de önemli çalışmalar yapıyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Çok çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz bilgiler için NTT Data Business Solutions CEO'su Bahri Danış ve Sun Tekstil Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sabri Ünlütürk bizimle beraberdi Sürdürülebilir Gelecek programında. Programımızı noktalıyoruz. Kısa bir ara, aranın ardından seans ortasında yeniden birlikteyiz.